Merhaba beyler. Bugün çoktandır oynadığım bu oyunu videosunu ilk defadır çekiyorum. Çekeceğim. Niye böyle video çekiyorum ben de bilmiyorum. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Biraz hızlı geçersin düşünüyorum. Montaj programında yok zaten ilk video. Bugün FNAF oynayacağız. Bunu herkes biliyor. Freddy Fazbear's'ın pizza mekanı. Birinci gecede 12. yanında hiçbir şey olmuyor. Sadece gece 3'te falan Bonnie geliyor böyle bak. Böyle hiç çıkamıyor da hareket ediyor bilmiyorum. Oyun zaten random hareket ediyor. Bir gün Bonnie geldi, bir gün ne Chica geldi. Freddy asla gelmez. Freddy ya ikinci gece ya üçüncü gecede harekete başlar. Evet, Phone Guy arıyor yani Henry arıyor. Evet, bu teleyeceğim. İlk videom bu. OBS'ten çekiyorum. Kimse neyle çekiyorsun diye sormasın. Tamam sus. Biraz bekleyeceğiz burada. Biraz kameraya bakalım. Buradaki arkadaşlar oyunun ilk başlarında bana baktı. Bir korktum. Bir test ediyordum. Tamam. Bir test yapıyordum. OBS video kaydetme testi falan. Öyle. OBS video kaydetme testi yapıyordum. Geldim her bütün kameralara baktım. Şuraya baktım. Şu ikisi bana bakıyordu. Arkadaki bu Freddy de düzelmiş. Bana bakıyor. Herkes bana bakıyordu. Şunun gözü noktaydı. Bunun da gözü noktaydı. Amına koyayım bir korktum var ya. Aslında çoktan biliyorum. Böyle yapıyorlar ama yani birden böyle karşıma bir de gece ya arkadaşlar. Biraz korktum.
Uf, bu nasıl örümcek ağı ya? Burada tarantula falan mı yaşıyor? Baksana her yerde örümcek ağı var. Zaten şahsen benim böyle bir kabinim olsa ben burada 2 gün falan durmam. Ya da bir hafta durmam. Şu anda biz biraz ufak bir bilgilendirme yapalım. FNAF işte. 3 tane pezevengin hareket ettiği, bir tane de Foxy'nin hareket ettiği ya da şey işte. Şunun korsanın hareket ettiği bir oyun 4 kişi. FNAF 1'den bahsediyorum. Security Guard William Afton olarak oynamıyoruz, hayır. Michael Afton olarak oynuyorum. Karıştırdım. William Afton bunun babası. Babası bisiklet karıştırıyor burada. Bu da bunu çözmeye gelmiş. Ay götüm. Kaç oyundur çözemiyor öyle. Şimdi arkadaşlar biraz ufak bahsedeyim. Şu piçler çocuk kayboluyor arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Çocuk kayboluyor. Yani bunlar çocukları aslında şöyle diyeyim. William Afton FNAF 1'de ölümsüz olmak için ölümsüzlüğü bulan tek kişi o olduğu için yani ona bir kalıntı lazım. Ondan işte küçük bebelerden alıyor işte kalıntıları. Küçük bebelerden alıyor. Bakın bakıyorlar bana. Küçük bebelerden alıyor işte kalıntıları. Sonra öldürdüğü bebeleri de şunun içine saklıyor. Yani bunun içinde bir boşluk var, onun içine saklıyor. Bütün animatroniklerin içine saklıyor ve Foxy hariç. Foxy'ye zaten saklayamam ama her yeri delik deşik. Pezevengi keleş sıkmışlar. Bir de zaten 1987 ısırığından sonra Golden Freddy karşımıza çıkıyor. Golden Freddy kimdir? Golden Freddy Fazbear's, yani ilk FNAF, yani ilk FNAF pizza mekanının açıldığı şeydir. 1987 ısırığından. Fazbear's'lar. Spring Bonnie vardı ve Fazbear's vardı. Fazbear's bu Freddy, Fazbear's altın renginde, Golden Freddy diyorlar ona. Tamam mı? Golden Freddy'nin sonra bir tane pezevenk arkadaşı vardı. Millie Afton'un ailesinden bahsediyorum. Bir tane pezevenk abisi vardı. Evan diye bir tane bebe vardı. Abisi onu sürekli korkutuyordu. Sürekli. Tabi bu bebe de şu animatroniklerden korkuyor. Ne oluyor lan? Bu ne hareket etti arkadaşlar? Aynen. Hı. Bak burada. Hı. Dedim. Şu Evan da korkuyor işte bu sik kafalılardan. Diyor ki zaten korkuyor ya zaten. Abisi de bayağı bunların maskesini almış, onu korkutuyor. Sonra bir gün doğum gününde, çocuğun doğum günü müydü neydi bilmiyorum. Çocuğa şaka olsun şaka olsun diye Fazbear's'ın ağzına sokuyorlar.
Çocuk ağladığı için bayağı korkuyor arkadaşlar. Bayağı korkuyor. Ağlıyor. Ondan sonra biliyorsunuz zaten her animatronikte bir lock var. Su deyince otomatik olarak kilitleniyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ağzı kapandı arkadaşlar Fazbear'sın. Çocuk. Hastaneye götürdüler Evan'ı. Hastaneye götürdüler Evan'ı. Komada kaldı bayağı. Zaten FNAF 4'ü biliyorsunuz. FNAF 4 Evan'ın rüyası. Yani bu kodumun şeylerinin daha korkunç hali. Ama gerçek bir oyun, gerçekte geçen bir oyun değil. Çünkü benim öyle bir evim olsa zaten ben şimdiye kadar kendimi bir asmıştım yani birader, öyle evim o. Yani ona göre. Evet, yürüme sesi. Yok lan. Bu ses de Freddy'den gelmiyor arkadaşlar. Bilmiyorum nereden geldiğini, götümden salladım. Belki Freddy'den geliyor. Komada kalıyor. Fazbear's'ın içinde iki tane ruh var. Biri kafasını, biri başını yönetiyor herhalde, bilmiyorum. Biri şey Evan. Diğeri de ismini bilmiyorum. Ama kız. Böyle birleşmişler işte, Golden Freddy kontrol ediyor. It's me halüsinasyonu atan Evan. Biliyorsunuz böyle kamerada takılınca It's me halüsinasyonu geliyor. Onu Evan atıyor. Bakayım bakıyorlar mı bana? Hayır. Onu Evan atıyor arkadaşlar. Diyor ki benim, benim ben diyor. Öyle. Sonra pas pas. Chica buradasın. Bu ne burada? Öyle işte. Bir de nasıl bakayım bir şey var mı? Bir de şey diyor, FNAF Security Breach var ya, diyorlar ki Gregory Evan. Yarrak Evan. Ama olabilir. Olmayabilir. Çünkü Evan'la aynı saça sahipler. Ama yani birader saçma. Yani saçma. Nerede lan Chica bozuntusu? Nerede lan bu? Tam Chica burada. Bu burada, bu burada. Chica burada. Tam bekliyorum. Öyle. Bir de FNAF 2, bir de şöyle bir şey var. FNAF 1 FNAF 2'den daha önce de geçiyor. Yani daha sonra da geçiyor, pardon. Daha ileride geçiyor. Yani nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Artık geçiyor işte, sorgulamayacak kardeşim. Ay ayı. Çok az ses çıkarıyor birader. Evet. FNAF 2 nasıl FNAF 1'den daha, yani FNAF 1 FNAF 2'den daha sonra geçiyor. Diyelim FNAF 2 2000'de geçiyor. FNAF 1'de 2002'de geçiyor. 2003'te geçiyor. Ben de bilmiyorum nasıl oluyor. Ben de bilmiyorum şahsen. Yani impossible.
Bonnie burada bu arada, sadece Chica. Bonnie tamam bu arada. Bu hala burada. Ah. Hadi. Hala burada. Chica nerede? Chica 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 Chica. Chica burada. Bu burada. Bu burada. Bu burada. Zaten Foxy ile Freddy ilk gecelerde hareket etmesi biraz impossible bir şey. Tamam, Chica burada, bu burada. Tamam, ezbozum. Zaten 5 EM oldu, daha 35 şarjım var. Yani FNAF 3'te zaten yani arkadaşlar bir de FNAF 2'de William Afton'un ölümü. Kantı mantığı topluyor. Puppet geliyor. Diyor ki bu çocukların ruhunu gösteriyor. William Afton da diyor ki ay amına koyayım bunlar kim, ben bunu öldürdüm adamı. Kaçamıyor, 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 kaçamıyor. Gidiyor bir tane Spring Ball'un içine saklanıyor, tamam mı? Sonra biraz nemli bir yerdeydi tabi. Üzerine su dökülüyor. Sonra içinde parçalanıp yani içinde parçalanıyor arkadaşlar. Ne oldu? Merhaba. İçinde parçalanıyor arkadaşlar. O da öyle oluyor işte. İçinde parçalanınca da William Afton ona göre zaten ağzını ağzını açmaya çalışıyor.
Buna sinir olurum ya.
William Afton ona göre zaten ağzını ağzını açmaya çalışıyor, kaçmak istiyor.
Bu oyuna sinir oluyorum.
Ama kaçamıyor işte, ne dersin? Çünkü vücuduyla bitişik, nasıl kaçamıyor? Biraz merhaba, hoyda. İki tane olmaz ama böyle 6 yem oldu bile. Ben böyle sabaha kadar bekliyorum. Video bu kadardı. Bu zaten test videosu. Belki atarım, belki atmam. Ama atarım bence. Kadardı video. İzlediğiniz için teşekkürler. Biraz sıkıcı oldu farkındayım ama biraz bilgilendirici de oldu işte, izleyin. Biraz küfür ettim. Öf, yeni video oğlum, ilk videom işte, salın beni. Rahat rahat takılıyoruz. Hadi beyler, ben şöyle videoyu durdurayım.